Merhabalar, ben Kezban Bektaş. Yapabilirim farkındalık kutusunun içerisinde yer alan farkındalık kartları ile ilgili videolara devam ediyorum. Bir önceki ve ilk videoda denge konusu üzerine, denge kavramı üzerine görüşmüştük, konuşmuştuk. Bugünkü kavramımız ise zaman. Öncelikle zaman kavramını kart üzerinde nasıl tariflemişim sizinle onu paylaşmak istiyorum. Ölçülmüş ya da ölçülebilen bir dönem diye tarif edebileceğimiz zaman kavramı yaşamda herkese eşit verilmiştir. Hepimizin her gün 24 saati var ve bunu nasıl kullanacağı tamamen kişiye aittir. Zamanını yönetmekte zorlanan kişilere en çok sorulan sorudur bu. Zamanını değerlendiriyor musun yoksa harcıyor musun? Çünkü geri dönüşü olmayan belki de hayatımızda ender şeylerden bir tanesi zaman. Gerçekten onun her dakikasını değerlendirmek, doğru kullanıyor olmak son derece önemli. Çünkü hakikaten geri dönüşü yok. Ve en yoğun çalışan bir devlet başkanının da 24 saati var. Hiçbir şey yapmadan oturan bir insanın da 24 saati var. En meşgulüm diyen insanın, hiçbir boş anım yok diyen insanın da 24 saati var. Veyahut da harcadığını düşünen bir insanın da 24 saati var. 1440 dakikası var. Bunu her dakikasını nasıl geçireceği kişinin tamamen kendi tasarrufu. İkinci soruyla devam edelim. Her gün 25 saat olsaydı fazladan bir saat ile ne yapardın? Demin de söylediğimiz gibi çok meşgul olduğunu söyleyen insanlara bir saat daha fazladan verilseydi acaba bunu nasıl kullanırlardı? Zaman yetmiyor diyoruz çoğu zaman. O yetmeyen zamana ek bir saat daha verseydik onu hangi fırsatlarla değerlendirirdik acaba? Bu da üzerinde düşünülmesi gereken bir konu. Şu an içinde bulunduğumuz zaman diliminde belki bu videoyu çok çok sonra seyredeceksiniz ama şu anda bir pandemiden dolayı evlerimizdeyiz. Dolayısıyla da trafikte zaman kaybetmiyoruz. Sağlıklı olanlar, çalışmak zorunda olmayanlar evlerinde tamamen tecrit edilmiş, izole olmuş durumda evlerindeler. Dolayısıyla çok fazla zamanları var. Bugüne kadar yapmaya zaman bulamadıkları şeyleri, bu kitap okumak olabilir, evlerinde bir düzenleme yapmak olabilir, kitap yazmak olabilir, bilmiyorum sanatsal bir faaliyet olabilir. Her neyse bugüne kadar zaman bulamadıklarını söyledikleri bu şeyleri şimdi yapabiliyorlar mı acaba? Konu zaman mı yoksa başka bir şey mi? Belki üzerine daha fazla düşünülmesi gerekiyor.
Şu an zamansızlık dışında buna engel olan ne? Son söylediğimizde bu soruyla birlikte tekrardan gündeme gelmiş oldu. Evet, konu zamansızlık mı? Yoksa benim motivasyon eksikliğim mi? Yoksa buna engel olan içeride başka bir mekanizma mı var? Başka bir duygu mu buna engel oluyor? Bu bir yetersizlik hissi olabilir. Belki onay alamama kaygısı olabilir. Mükemmelliyetçilik olabilir. Başka herhangi bir şey olabilir ama galiba çoğunlukla zaman olmuyor bu. Boş zaman deyimi sana neyi çağrıştırıyor? Özellikle benim çocukluğumda, gençliğimde anket defterleri olurdu ve bu anket defterlerinde, yeni nesle çok uzak bir kavram bu, sorular olurdu ve bu sorular cevaplandırılırdı. Sorulardan bir tanesi de belki de ilk 10 sorunun içerisinde olan soru da boş zamanlarını nasıl değerlendiriyorsundu. Boş zaman kavramı gerçekten enteresan. O zamanlar için bildiğimiz bir şey değildi ama şu an pek çok kaynaktan da okuyoruz ki hani eğer ki bunu deneyimlemiyorsak bile boş zaman diye bir şey yok aslında ararsanız. Zaten o zamanlar boş zamanı nasıl değerlendiriyorsun dendiğinde kitap okuyorum, müzik dinliyorum, spor yapıyorum gibi cevaplar verilirdi. Onlar zamanı değerlendirmenin ta kendisi. Zaten boş bir zaman değil. Bunlar için zaman yaratıyoruz, zamanı zaten oluşturuyoruz. Dolayısıyla boş zaman kavramı en azından benim için olan bir şey değil. Gün içerisinde hayallerin, hayat amacın için ne kadar zaman ayırırdın? Öncelikle hayat amacımızı biliyor muyuz? Belki bulduk mu? Bununla ilgili bir çalışma yapıyor muyuz kendimizle? Doğru soru bu olurdu. İkincisi, hayallerimiz var mı? Bunun için, hayal kurmak için bir zaman ayırıyor muyuz? Ve bunları eğer yaptıysak, gerçekleştirmek için, hayat amacımızı gerçekleştirmek için, hayallerimizi gerçekleştirmek için bir şeyler yapıyor muyuz? Somut adımlar atıyor muyuz? Ve bunun için gereken zamanı ayırıyor muyuz? Hatta hatta yaratıyor muyuz? Son zamanlarda ben bu biraz evvel de bahsettiğim gibi evlerimizde geçirdiğimiz bir sürecin içerisindeyiz. Ben fark ediyorum ki zamansızlık aslında zihinde olan bir konu. Kendimden örnek vermek istiyorum. Bundan 5 yıl evvel kendime ait bir iş yerim vardı. Temizliğinden organizasyonuna, yani işin mutfağı diyeyim, işin mutfağından ön tarafta eğitim vermek, bireysel seanslar yapmaya kadar her şeyiyle kendim ilgileniyordum.
Aynı zamanda klinik psikoloji üzerine master yapıyordum. Bir dönem boyunca 2700 sayfayı okuyup özet çıkartıp galiba 4 dersimden 4 bir dönem 4 bir dönem 8 dersten 3'er tane sınava girdik. Evim, çocuklarım, eşim, sosyal çevrem, bütün bunlarla olan bağımı devam ettiriyordum. Ve eve gelip zihnimi birazcık boşaltabilmek için telefonda oyun bile oynamaya vakit buluyordum. Demek ki bir insan, hani bunu ben şunun için söyledim. İnsan eğer ki sevdiği şeyleri yapıyorsa zamansızlık söz konusu bile olmuyor. Sadece tercihler söz konusu oluyor. Zamanınızı nasıl değerlendirmek istediğiniz, zamanı nelerle bir noktada doldurmak istediğinizin seçimleriyle ilgili oluyor konu. Tabii ki zorunluluklarımız olabilir. İş hayatımız, bakmamız gerekenler, rahatsızlıklar, bütün bunlar olabilir. Ama bunun içerisinde kendimize ayıracağımız bir 3 dakikamız, 5 dakikamız, kendimizle ilgileneceğimiz bir zaman yaratmamız ben mümkün diye düşünüyorum. En zorunlu hallerde bile o zorunluluğu gerçekleştirmek veya kendimize zaman ayırmak yine de bir seçim olabiliyor bazen. Bu özgürlüğümüz aslında var ve zamanın demin de söylediğim gibi zihinsel bir zamanı kullanmanın zihinsel bir durum olduğunu düşünüyorum. Bu kavramlarla çalışırken diyelim ki zaman kavramını çektiniz, bir bakış açısınızı geliştirmeyi düşündüğünüz bir konuyla ilgili kartı çektiğinizde zaman kavramı çıktı. Belki işte bunları düşünebilirsiniz. Zaman mı yaratmalıyım? Bir şeye gereğinden fazla zaman mı harcıyorum? Acaba şu an diyelim ki bu bir hayal, hayali gerçekleştirmenin zamanı mı değil, birazcık daha olgunlaşmaya, emek vermeye mi ihtiyaç var? Tüm bunların düşünebilirsiniz. Ben güzel günler diliyorum, güzel zamanlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.